Merhaba, bu videomuzda Akan Bey'le beraber Amazon'da e-ticaretin geleceğiyle ilgili soruları cevaplayacağız. Akan Bey, tekrar merhaba.
Merhabalar.
Amazon'da e-ticaretin geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, Amazon'da e-ticaretin değil de daha doğrusu e-ticaret hakkında geleceğe dönük ne düşünüyoruz da cevap vermek istiyorum. Bazı veri ve bilgileri paylaşmak isterim bununla ilgili. 2021 ile 2025 yıllar arasında bir araştırma yapıldı. 2021 yılında Amerika pazarında geleneksel ticaret %84.6 oranındayken bu elde edilen verilere bakarak da bir 2025 yılında öngörülen veriler elde edildi. Bu veriler de %76.4'te düştü geleneksel ticaret, yani son 4 yılda %9 bazında bir değer kaybedecek diyor elde ettiğimiz veriler geleneksel ticaretin. Bu da e-ticarete %9 oranında bir değer kazandığını ve e-ticaretin artık yıllara göre yavaş yavaş gelişmekte olduğunu gösteriyor bu. Yani gelecekte e-ticaret sektörü geleneksel ticareti tamamen geçeceğini düşünüyorum ben.
Her şey online oldu artık.
Kesinlikle her şey artık, ya pandemiden sonra artık biz her şeyi online'da yapıyoruz. Kimse artık bir yere gitmek istemiyor. Alışveriş yapmak istediği zaman da ya ben bir AVM'ye gideyim, alışveriş yapayım. Artık pek yorulmak istemiyor. Çünkü pandemi biraz daha bunu hızlandırdı e-ticareti. Normalde biz e-ticaretin şu anki olduğu konumunu 2025 yılında görüyorduk. Biz 2025 yılında e-ticaret bu konuma gelir diye bir düşüncemiz vardı bizim. Ama pandemi bunu hızlandırdı. 2025 yılındaki e-ticareti biz şu an yaşıyoruz aslında. Bu da daha çok bir verim getirdi e-ticareti diyebilirim.
Bu soruya cevap verdiniz ama sormak istiyorum. Online ticaret, offline ticareti geçecek mi?
Şöyle aslında online ticaret offline ticareti geçer mi sorusuna yani bu biraz daha spesifik bir sorudur. Kimisi geçer der, kimisi geçmez der ama bana göre online ticaret olduğu kadar offline ticaret de olacak. Offline ticaret hiçbir zaman bitmez sektörde ama ne olacak? Offline ticarette e-ticarete çok kaymalar olacak. Az önce Amerika pazarı için verdiğim verisel örneğe de bakıldığımızda offline ticaretin kapatılıp online ticaret yoğunluk olduğunu gösteriyor. Ama bu da şunu demek değildir. Offline ticaret bitecek, online ticaret offline ticareti geçecek diye bir şey. Şu an bunlarla ilgili bir veri söyleyemeyiz.
Peki satıcıların kaçı başarılı oluyor?
Amazon'da 2020 yılında 2 milyonluk bir satıcı vardı. 2 milyon satıcı vardı Amazon'da 2020 yılında satış yapan. 830 bini en az bir satış yaptı Amazon'da. Yani 830 bini başarılı oldu diyebiliriz. Böyle bir cevap da verebilirim buna.
Satışları kategorilere ayıracak olursak en çok satış yapan kategori hangisi?
Şöyle e-ticaret bazında bakayım ben buna. E-ticarette en çok satış yapan kategorimiz moda kategorisidir. Moda kategorisi sektörün %33'ü %34'üne hakimdir genelde. Onun dışında elektronik kategorisi modayı takip eder. Elektronik kategorisi moda kategorisi biraz daha yakındır birbirlerine. Elektronik kategorisi %32 %33 diyebilirim. Ondan sonra oyuncak, hobi, mobilya diye devam ediyor.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölümde Amazon'da e-ticaretin geleceği hakkında sorulara Akan Bey'le beraber cevap bulduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.